Enteltürk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercihan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda sıfırdan yüze kripto para ve teknik analiz eğitim setine devam ediyoruz. Teknik analiz eğitim seti de ayrı bir oynatma listesi. Ona da erişebilirsiniz. Sağ üst köşeye kartını bırakıyorum. Bu öğrettiklerimiz bütün komoditilerde, yani çoğunlukla hemen hemen her emtiada uygulanabilir teknik analiz eğitiminin bir parçası. Sadece kripto paralar olarak düşünmeyin. Hisse senedi, emtia, bunları da düşünebilirsiniz. Bu videonun konusu mum grafikleri, yani mum çubukları ve çizgi grafiğinin farkı. Bunların farkı ne? Hangisi nerede kullanılır? Bunlardan bahsedeceğiz. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Lütfen kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sizlerin desteği bizler için gerçekten çok önemli. O zaman hemen videomuza geçelim. TradingView'u ilk açtığınızda büyük bir ihtimalle karşınıza çizgi grafik çıkacak. Benim şu an karşımda bir mum grafiği var ama ben çizgi grafiğini açacağım. Bunun nedeni ise TradingView çizgi grafikle açıyor genelde bu grafikleri. Burada bakın sağ üstte, sol üstte daha doğrusu şurada candles var. Buraya tıklayıp line, Türkçe ise çizgiyi seçtiğimde çizgi grafik karşıma çıkıyor. Bu çizgi grafik ile mum grafiğin farkı ne? Bundan bahsedeceğim bu videoda. Öncelik vermek gerekirse çizgi grafikten başlayalım ve bunu anlatayım. Çizgi grafik genel olarak şu. Buradaki her bir nokta fiyatın grafiğin saatine göre kapandığı noktayı anlatır. Bitcoin USDT paritesindeyiz şu an biz ve bunu inceliyoruz. Bakın mesela günlükteyiz. Günlükte şuraya geldiğimde Bitcoin'in 23 Mayıs 2021'de 34.388'de kapandığını görüyorum. Her bir günün hangi fiyatta kapandığını gösteriyor buradaki tepeler ve dipler. Bu çizgi grafik genel olarak bundan ibaret. Sadece yaptığı bu. Böyle de takip edebilirsiniz ama biz çoğunlukla mum çubuklarını kullanacağız. Çünkü onlar bize çok daha ayrıntılı bilgiler veriyor. Çizgi grafik genellikle nerede kullanılır? Pozitif uyumsuzluk ararken mesela kullanılıyor. İlerleyen dönemde bunlardan bahsedeceğim. Peki mum çubuğu ve çizgi grafik arasındaki fark nedir? Bundan da bahsedeyim isterseniz. Mum çubuklarına da geçmek isterseniz ilk karşınıza böyle çıktığında TradingView'de şurada yine sol üst tarafa tıklayın ve candles, yani mum çubuklarını seçin. Aynı şekilde bakın burada çizgi grafiklerin de time frame'lerini, yani zaman dilimlerini değiştirebiliyorsunuz. Bir saatlik yaparsam eğer, şöyle şimdi kaçtı. Şöyle bir açalım.
Eğer bir saatlik yaparsam buradaki her bir nokta bir saatlik kapanışı gösteriyor. Bakın 17'de 20 Ekim saat 17'de 19.000 civarında kapatmış. Aynı şekilde 20 Ekim saat 21'de 19.000 19.095'te kapatmış gibi. Burada fiyatların neyini gösteriyor? Saatlik kapanış fiyatlarını gösteriyor. Çizgi grafik. Çizgi grafik ve mum çubuğunun genel farkı ise şu. Şimdi hemen bunu tekrardan bulalım. Mum çubukları bize daha ayrıntılı bilgiler veriyorlar. Mum çubuklarına dediğim gibi yine sol üstte şu bölüme tıklayın ve Candles'ı seçin. Bakın Candles, yani mum çubuklarına tıkladığınızda mum çubukları karşınıza çıkıyor. En büyük farkı ne biliyor musunuz? Mum çubuklarında daha öncesinde anlatmıştım. Biliyorsunuz ki neler var? Şurada çizgiler var üstünde ve altında. Bunlar fiyatın gün içindeki hareketliliğinden bahsediyor. Bunun için bir slide da göstermiştim hatta. Slide'a geçelim, oradan göstereyim, daha sağlıklı olacaktır. Slide'dan devam edelim. Mum çubuklarının çizgi grafikle temel farkından bahsediyorduk. Mum çubukları bize gün içerisindeki en düşük ve en yüksek fiyatları da gösterir. Sadece kapanış fiyatlarını göstermez. Burada da slide'da da gördüğünüz gibi karşımızda iki tane mum çubuğu örneği var. Bu mum çubuklarının renklerine göre fiyat hareketliliklerinin yönlerini de anlayabiliriz. Eğer çoğunlukla yeşil ise bunları siz değiştirebiliyorsunuz ama ben süre gelmiş olan ve en çok kullanılan renklerden bahsedeceğim. Yeşil ise yukarı yönlü bir fiyat hareketidir. Kırmızı ise aşağı yönlü bir fiyat hareketidir. Şimdi temel fark ne peki mum çubuğu ve çizgi grafiği arasında? Şu. Örnek vermek gerekirse yeşil mum çubuğumuza bakalım, sol tarafta bulunan yükselen bir fiyat hareketliliğini gösteriyor. Mum çubuğunda sadece biz şu bölümü görecektik. Kapanış bölümünü. Pardon, çizgi grafikte sadece şu kapanış bölümünü görecektik. Ama mum çubuğunda neyi görüyoruz? Bakın fiyatın gün içerisinde geldiği en düşük seviyeyi, fiyatın açıldığı seviyeyi, kapandığı seviyeyi görüyoruz burada. Ve en yüksek geldiği noktayı da görüyoruz. Bu bizim için önemli. Bundan dolayı çoğunlukla %90-95 mum çubuklarını kullanacağız. Mum çubukları bize fiyatla ilgili daha ayrıntılı bilgiler verir, derin bilgiler verir. Aynı şekilde açılış noktası eğer yukarı yönlü bir mum çubuğuysa aşağıdadır, kapanış noktası yukarıdadır. Tam tersi aşağı yönlü bir mum çubuğu ise açılış noktası burada yukarıda, kapanış noktası da aşağıdadır. Zaten bu mantık olarak aynı mantık. Yani düşen bir mum çubuğunda açılış noktası yukarıda olamaz. Yukarıda olursa kapanış noktası o zaman ne olur? Otomatik olarak yükseliş olur değil mi? Çünkü bakın fiyat burada açıyor. Yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Burada kapatıyor. Mum çubukları aynı şekilde saatlik, bir günlük, bir haftalık, bir aylık olarak da ne yapılabilir? Kullanılabilir. Time frame'e göre, zaman dilimine göre ayrıntılı bir şekilde gösterilebilir.
Örnek vermek gerekirse bu mum çubuğunun, şu önümüzdeki mum çubuklarının bir günlük zaman dilimini anlattığını düşünürsek, silelim hemen şurayı. Buradan biz ne anlarız, nasıl okuruz bu mum çubuğunu? Daha öncesinde göstermiştim ama zaten yükseliş mum çubuğundan gidelim. Burada açıldığını anlarız. Fiyatın gün içerisinde buraya kadar geldiğini anlarız. Sonrasında yükselip fiyat hareketi olarak buraya kadar gelip en yüksek yaptığını anlarız ve burada da kapandığını anlarız günlük mum çubuğunda. Yani bir gün içerisinde fiyat hareketliliği bu yönde olmuş hangi emtiada bakıyorsak. Temel olarak farklar bunlar, daha ayrıntılı bilgiler elde ediyoruz. İsterseniz bir de grafik üzerine devam edelim ve grafiğimize geçelim sizlerle birlikte. Grafikten tekrardan merhaba. Bakın şimdi yine karşımızda Bitcoin USDT, yani Bitcoin Amerikan doları grafiği var. Burada bir mum çubuğu görüyoruz değil mi? Şu bölümde. Bakın burada bir mum çubuğu var. Şunu şöyle alayım. Şunu bir sileyim. Tekrardan alayım kalemimi. Bakın burada bir mum çubuğumuz var. Günlük grafikteyiz. Bir gün içerisinde fiyatın nereye kadar geldiğini, nerede açtığını ve nerede kapandığını gösteriyor bize. Yine eğer sol üst taraftan şuradan tıklayıp burada biz çizgi grafiğe geçersek gördünüz mü? Burası tamamen yok oldu. Yani şuradaki fiyat hareketliliğini göremiyoruz. Nerede bu fiyat hareketliliği? Yok. Bundan dolayı mum çubukları önemli. Tam bir fiyat hareketliliği yakalamamızı sağlıyor. Şunu da silelim. Hatta destek ve dirençler çizerken, kanallar çizerken de biz bu mum çubuklarını kullanacağız. Bundan dolayı mum çubukları önemli ve çoğunlukla bunu kullanıyor traderlar, teknik analiz yapanlar ve bu konuyu takip edenler. Genel olarak ikisi arasındaki fark bu. Mum çubukları fiyatın tüm hareketliliğini gösterir. Kapanışını, yükselişini, en düşüğünü ve en düşüğünü ve en yüksek geldiği noktayı. Çizgi grafik ise sadece neyi gösterir bize? Kapanış fiyatlarını ve bunun üzerinden bir grafik çıkar. Çok ayrıntılı bilgi vermez. Çizgi grafiği çoğunlukla nerede kullanırız? Uyumsuzluk ararken kullanırız. RSI'da vesaire bunları göstereceğim. Buralarda kullanırız. Ama biz grafik üzerinde, yani fiyat hareketliliği üzerinde bir tahmin yapmaya çalışıyor isek mum çubukları kullanmalıyız. Genel olarak ikisinin arasındaki fark bu. Ufak olarak bir değinmek istedim. Umarım video yardımcı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu gerçekten çok önemli bizim için. Benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Eğer isterseniz sağ üst köşeye sıfırdan yüze teknik analiz eğitim seti ve kripto para eğitim seti dediğimiz videolarımızı da oynatma listelerimizi de bırakıyoruz. Oradan da inceleyebilirsiniz. Adım adım sıfırdan yüze gidiyoruz bu oynatma listelerinde. İsterseniz inceleyin. Her konu birbiriyle bağlantılı dediğim gibi. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.